Şimdi işten çıktım. Kuaförden de çıktım. Saçlarımla beraber yenilenmiş hissediyorum. Bu arada çok güzel bir teklif aldım kuaförden. Onu da sizinle sonra paylaşırım. Şimdi Migros'a gidiyorum. Ufak birkaç bir şey alacağım. Orada tekrar görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü açılışımı biliyorsunuz dışarıda yapmıştım. Ve şimdi yılbaşı menümüzü hazırlayacağız. Neler var neler duysanız şaşırırsınız diyeceğim ama hepsi çok basit tarifler olacak. Ne yapacağım? Bir tane çok hazır ürünler kullanacağım. Havuç tarator, Rus salatası, sonra kırmızı lahana yapacağım. Yoğurtlu. Atom yapacağız. 4. Sonrasında çiğ köfte almıştık hazır. Onları sıkacağım. Çok bir şey değil o. En son büyük ihtimalle etlerimizi falan hallederiz ama et işi biliyorsunuz Çağrı'da. O zaman hız kaybetmeden başlayalım çünkü tam tamına 1,5 saatimiz var. Başlıyoruz. Havuçlarımı ilk önce soyuyorum. Direkt tavanın içerisine rendeleyeceğim. Evet. Şöyle büyük bir gözümü kullanacağım. Bu arada sizi marketi çekemedim Migros. İnanılmaz doluydu. Yani bu kadar mı dolu olur? Her yerde insan olduğu için çekmek de zor olacaktı benim için. O yüzden çekmedik. Ve biz Gürmar'a gittik. Ondan sonra BİM'e gittik. BİM'de bizim kuponlarımız vardı. Hani bu kredi kartında, banka kartlarına kalan max kuponlar var ya. Onları kullandık. Bende 12 lira falan vardı. Çağrı'da da 26 lira vardı. O da boşa gitmesin diye bir şeyler aldık. Şimdi bu köşede kalsın. İlk önce soyulacakları, rendelenecekleri hazırlayacağım. Soyacakları da işi bitti. Şuraları hemen toparlamam lazım. Şimdi onu da başını ilk önce bir keseceğim. Üzerine nar ekleyeceğim. Var ya, enfes bir şey oluyor. Bunu mutlaka deneyin. Şimdi havucu falan yoğurtlamayacağım. Ancak şunu yoğurtlamam lazım. Ancak rengini veriyor. Pes pembe bir şey oluyor. Tamam.
Hatta bu noktada da ben havuçlarımın altını yakıyorum. Üzerine çok değil, biraz sıvı yağ. Bakın havuçlarımız olmaya başladı bile. Burada da işte mor lahanamız var. Onu daha yakmayayım şimdi. Hatta öyle yaksam mı? İkisi bir pişsin. Önce patateslerimizi soyalım. Ben bu arada unutmamaya çalışıyorum. Yoksa yakarsınız arkadaşlar. Sakın unutmayın. Ve Çağrı Bektaş da geldi. Bitirdin mi?
Evet.
Şimdi bu dibi tutmaya bile başlamış. Oo, yakmışım hatta.
Ezgi yaktı.
Dur dur, ister ister alacağım. Ben dedim ama, dedim ki unutmayın yakılır. Yaktım.
Çok mu yanık?
Yok, çok değil.
O zaman hızlı karıştırırsan yanmaz bence.
Bitti, kapattım altını zaten.
Yani o zaman hızlı karıştır, bir şey olmaz o kadar. O yanık değil ki. Yoğurtla absorbe edebiliriz.
Şunu da altını kapatsam aşkım. Bunlar şimdi soğuyacaklar.
Ama sıcak yere koyuyorsun şu an daha fazla dibini tutar.
Bunu buraya koyayım. Şimdi patatesleri aşkım şey yapacağım. Bu arada bir de şeyleri yıkadık. <laughs> Zeytinlerimizi yıkadık da süzülmesini bekliyorum.
Hı? Evet.
Sana büyük bir tane tencere mi çıkartayım aşkım?
Ne için?
Haşlansın.
Küçük şey var ya aşkım. Bizim sos tenceremiz vardı.
Yok be, o kadar da olmaz yani.
Bunları doğra. Ki hızlı şey yapabilelim. Yoruldum ya.
Ben de ve açım.
Ben de açık.
Sen güzel kahvaltı yaptın. Ben sadece bir simitle duruyorum.
Ne yani? Ne yani bu şimdi?
<laughs> Trip.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne?
O kadar yemek var.
Biz de akşam yiyeceğiz bunları ama.
Yani ne yapalım? Akşam güzel bir sofra bizi bekliyor ama.
Evet. Bu arada ben başladım. Bunları soğuduktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı yoğurt ve bir posta da mayonez kattım. Bunu şimdi iyice karıştırıyorum. Zaten bunun olayının renginin pespembe olması. Üzerine nar ekleyeceğiz. Birdenbire renk renkleri oldu. Tabak olarak da şunları kullanacağım. Bir tanesine havuç tarator, bir tanesine de şey koyarım. Bu mor lahanayı koyarım. Bakalım, deneyeceğiz yani. Bunu hemen inanılmaz pratik bir şey. Üzerine nar eklemek kaldı. Şimdi kenara alıyorum bunu. Şimdi gelelim Rus salatası, Amerikan salatası her şekilde deniliyor. Şöyle 2 kaşık koyacağım bundan da. Tabii ki de olmazsa olmazımız mayonez. Buna çok yakışıyor işte. Sonrasında tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Hatta buna birazcık az geldi. Bir tane daha vardı. Onu da kullanacağım. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Her şey çok pratik bizde. Bunu da kaldırıyorum hemen. Gelelim havuca. Havucumuz biraz yandı maalesef. Bunu da kaldırıyorum ve diğer malzemelerimi. Şimdi sıra közlenmiş patlıcan ve közlenmiş biberde. Bunu da şunu yıkamıştım. Zeytinyağlı sarımsaklı yapacağım. İlk önce çekeyim hemen şunu. Her şey yoğurtlu olmasın dedim. Bunu yoğurtlu da yapabilirsiniz. Yoğurt da güzel oluyor tabii. Patateslerimiz haşlanmış. Şuraları topladıktan sonra onları maalesef çıkartacağım. Şimdi ilk önce hangi tabağımızı çıkartayım. Şu biberleri doğramam lazım.
Daha da küçültmeme gerek yok diye düşünüyorum. Bir tane tabağı alacağım. Tabakta karıştıracağım. Şimdi gelelim patlıcanımızı çıkartmaya. Üzerine tuz. Sarımsaklarımı getirdim. Sarımsaklar da şöyle karıştırıyorum. Tabii bunların hepsini servis kaşıklarıyla beraber çok da güzel olacaklar. Bakın bu da bitmiş hali. Bu arada içli köftelerimiz için suyumu kaynattım. Şimdi çiğ köfte için eldiven çıkartıyorum. Bundan hiç denemedik. Arkadaşımız övdü. Dedi ki bu çok güzel. Alalım. Biz de tamam alalım dedik. Bakalım gerçekten güzel olacak mı? Sadece çok yağlıymış gibi geldi. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şunları yerleştirmeye. İçerisine de bir de jalapeno <laughs> söyleyemedim. Turşu var, onu koyacağım. Şimdi bunları da hemen kaldıralım, sofraya koyalım. Arkadaşlar gelelim atom yapmaya. Atom yapacağız. İnanılmaz lezzetli bir şey, acılı. Şöyle kurutulmuş bir tane bibere ihtiyacınız var. Bu çok acı oluyor. Şimdi ben sizi buraya aldım. Bir de süzme yoğurt. Püf noktalarından biri o. Süzme yoğurt kullanmanız. Normal yoğurt yakışmıyor buna. Denedim yani.
Şimdi sizi yakına alacağım. Uf, nasıl koktu, nasıl koktu. Kaşıkla koyayım ki eşit olsun. Üzerine süslemek için de toz pul biber koyacağız. Acının dibine vuruyoruz yani. Evet. Bu çeşidimiz de bitti. Arkadaşlar ben hazırım. Sadece içli köfte ve mantı kaldı. Bir de Çağrı etleri halledecek. Şimdi ben size soframızı göstereceğim. Şimdi içli köftesiz ve mantısız soframız bu şekilde oldu. Kırmızı mumlarımı da yaktım. <laughs> Arkadaşlar size göstereyim etimizi.
Evet. Yemeğimiz hazır.
Püre, üzerine et, üzerine de acılı mayonez mi kattık?
Evet, acılı mayonez kattık.
Burada da mantılarımız var.
Mantılarımız.
Şimdi en son
Soframıza geçince de bir çekeriz.
tabii. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Soframızı kurduk. Arkadaşlarımız yanımızda. Şimdilik bizden bu kadar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.